ve e, Mustafa, Mustafa kardeşimizin sondan yukarı doğru gidelim. Evet. Mustafa kardeşimiz eee fetva meclisi.com adresinden bize ulaşabilir. Fetva evet. adresinden ulaşabilir. Bu bu e, siteden Mümin kardeşlerimizin sorularına cevap veriyoruz. Günde yaklaşık olarak 50 kişiye kadar cevap verebiliyoruz. Bazen çok yoğunluk oluyor ama evet. bir zaman sonra da olsa cevap veriyoruz kardeşlerimize. Ee, i̇kinci olarak e, Mustafa kardeşimizin sorusu bu ülkede Rabbinin rızasını kazanmak için heyecanlanan hemen hemen bütün mümin gençlerin sorusudur. Evet. E, bir insanın e, parası ekonomik imkanları sömürüldüğü gibi evet. duyguları da sömürülebilir. Ee, ne yazık ki mümin insanların cennete girme ve Allah'ın rızasını kazanma arzularının sömürülebileceğini görüyoruz. Tarihte evet. bunun bir örneği olmuştur. Yani cennet bir değil binlerce belki örneği olmuştur. Ben cenneti istiyorum. Cennette benim sana sunacağım imkanlardadır şeklinde bir sömürü olabilir. Mustafa kardeşimiz evet. ve bütün müminler olarak hepimiz Allah'ın ve Resulünün peşinden gideriz. Evet. Cemaatlerin peşinden gitmek mecburiyetinde değiliz. Hatta gidersek bunu özür olarak Allah'ın huzurunda konuşamayız bile. Evet. Peki e, İslamiyet'i ben kendim Medine'ye gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarından mı öğreneceğim? Hayır, ümmetin alimlerinden o öğreneceğiz. E tamam ben de alim diye buraya gittim diyecek şimdi belki evet. Mustafa kardeşimiz. Yani bunlar aldatıyorlar veyahut da benim duygularıma cevap vermiyorlar. Aldatıyor kelimesini kullanmayalım da. Duygularıma cevap vermiyorlar dediği zaman biz diyoruz ki İslamiyet sadece namaz değil, evet. sadece oruç değil, sadece fakir fukaraya yardım etmek değildir. İslamiyet hayattır. Evet. O zaman biz İslami Eğitim veren, bizim Allah'ın rızasına kavuşturmak için uğraşan alimleri, grupları, adı vakıf olur, vesaire neyse ne artık. Televizyon olur. Bir evet. televizyon mesela. Bu tek bir şahsın etrafında dönüyorsa program bizim aradığımız yer orası değildir. Tek şahıs Resulullah'tır. işarettir. Çok ciddi bir işarettir. Yani evet. ben bir aydır buradaki programları izliyorum. A isimli bir hoca. Her şey onun etrafında. Başka kimse dönüyor. yok. Yok bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka böyle bir kimse yoktur. Evet. Biz bir kişinin etrafında dönen bir İslam istemiyoruz. Öyle değil. Evet. Ümmeti Muhammed'in İslam'ını konuşmamız lazım. Evet hocam. İki, Kur'an-ı Kerim bizim kaynağımız. Hadis-i şerifler bizim kaynağımız. Ashab-ı Kiram bizim kaynağımız. Evet. Ebu Hanife'nin başında olduğu fukahamız bizim kaynağımız. Ümmetin meşayihı bizim kaynağımız. Evet. Bunların sentezinden İslam bana sunulmalıdır. Ben sabaha kadar sana Kur'an sunacağım diyen biri yarın çatlayacağım bir şekilde dolduruyordur beni. Evet. Dengeli bir doldurma yapmıyordur. Evet. Aynı şekilde sadece hadis okuyorsa bu da yeterli değil. Sadece şeyhlerin menkıbelerini anlatıyorsa yeterli değil. Fıkıh bilgisine ihtiyacım var. Evet. Hayat pratiğine ihtiyacım var. Ekonominin de nasıl Müslümanca olacağını anlatan bilgiye ihtiyacım var. Tek yönlü besleme olur değil mi hocam? Yani her gün akşama kadar baklava da yeseyse insan hayattan bıkar yani. Ölür gider insan. Bu Mustafa kardeşimizin ve bütün mümin kardeşlerimizin dikkat edeceği iki şeydir. Birincisi tek bir insanın etrafında mı döndürüyorlar beni? Veya tek bir grubun. İkincisi bana rengarenk bir hayatın içinde tek bir renk mi veriyorlar yoksa bütün hayata cevap veren farklı ilim dallarıyla veren bir eğitim mi veriyorlar. Mustafa kardeşimiz bu şekilde kimi takip edeceğini bulmuş olur. Yok, evet. Onun İslam'a en büyük hizmeti küfre kapılmaması. Evet. İslam dışı hareketlere kapılmamasıdır. O orijinal mümin genç, Arş'ın gölgesine aday bir genç olarak baki kalsın. Onu Allah bir fidan olarak bir saksıda tutar. 20 sene sonra ümmetin önüne onu örnek olarak çıkarır. Evet. Şimdi genç kardeşlerim şöyle bir şey yap. Ben İslam'a hizmet edeceğim. Yani Malatya'dan başlayıp İstanbul'a kadar sokakları süpürüp gideceğim. Böyle bir şey senin arzundur. Allah senden bunu istiyor mu bakalım. Biz evet. hepimiz hizmete hazır bir tugayın Veyahut da hizmete hazır bir ekibin ferdi olarak evet. potansiyelimizi muhafaza ederek, iman potansiyelimizi, evet. fedakarlık potansiyelimizi, ihlas potansiyelimizi, evet. bilgi potansiyelimizi, ilim, ilimsiz evet. hizmet olmaz. İlimsiz olmaz. Hazırlarım ben, Rabbim beni nerede ne zaman kullanacaksa orada ben kendimi kullandırmış olurum.